Hiçbir zaman hiçbir olaya böyle dar bir gözlükle bakmayın. Bütün etrafıyla bakın. Çıkıp olayları kendinizi olayın dışına çıkarıp oradan da bakarsanız olayın çözemediğiniz taraflarını anlıyorsunuz. Bir örnek vereceğim. Çok güzel bir örnektir. Yine bu Amerika'daki Palo Alto Stanford Üniversitesi'nde sanayicinin biri, oranın mezunu bir sanayici, bin dokuz yüz doksanlı yılların başında diyor ki üniversitenin çeşitli e, bilim dallarındaki öğretim üyelerinden yirmi tane tanıdığını seçiyor. Ama biri fizikçi, e, birisi biyolog, birisi kimya, birisi bilmem ne, hepsi değişik dallardan. Sizi diyor ailelerinizle beraber bir hafta sonu diyor bir tatil köyüne davet ediyorum. Eşi, çocukları bilmem nesi havuza girip eğlenirken sizle de iki toplantı yapacağız diyor. yirmi tane değişik bilim dalından adamı salona alıyor. Şimdi diyor bir kısmı birbirini tanıyor, aynı üniversitenin adamı hepsi ama bir kısmı tanımıyor. E, çözemediğiniz problemleri anlatın, diğer bilim dallarından fikir verilsin. İnanılmaz bir şey oluyor, çözüm ortaklığı oluşuyor. Mesela sanayideki bir adama temel bilimden birisi çözüm yolu gösteriyor. Onun üstüne bunu her ay tekrarlamaya başlıyorlar. Packard toplantıları deniyor. Sanayici bunu finanse eden adamın ismiyle Packard toplantıları çok başarılı bir çözüm modeli oluyor. Türkiye'de de buna benzer çözüm modeli oluşturulması için şimdi birkaç tane sanayiciyle konuşuyorum. Hepsinin aklı yattı. Bu tip değişik çözüm grupları oluşturmak lazım. Tamamen farklı bilim dalından kişilerin ortak olarak gelip problemlerini söyleyip diğerlerinin o probleme çözüm yolu göstermesi.